Windows Live Movie Maker ile video düzenleme rehberi. Windows Live Movie Maker, fotoğraf ve videoları bir araya getirerek basit ve etkili filmler oluşturmayı sağlayan ücretsiz bir video düzenleme programıdır. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde video kesme, kırpma, birleştirme, geçişler ekleme, yazılar ve sesler ekleme gibi işlemler kolayca yapılabilir. Programın temel işlevlerinden ilki video ve fotoğraf eklemektir. Dosyalar, video ve fotoğraf ekle seçeneğiyle içe aktarılır ve zaman çizelgesine yerleştirilir. Kullanıcılar videoları istedikleri sıraya göre düzenleyebilir. Düzenleme adımlarının başında videoyu kesme bulunur. Bunun için videoyu uygun noktaya getirip, böl komutunu kullanmak yeterlidir. Kırpma işlemi ise başlangıç ve bitiş noktalarını belirleyerek videonun sadece istenen kısmını bırakmayı sağlar. Geçişler, videoları daha akıcı hale getirmek için tercih edilir. Animasyonlar sekmesindeki geçişler sürüklenerek iki video arasına eklenebilir, ayrıca süresi ve türü değiştirilebilir. Görsel efektler de aynı sekmeden seçilerek videoya uygulanır. Yazı eklemek için başlık ve jenerik seçenekleri kullanılabilir. Başlık genellikle videonun girişinde ya da sonunda yer alırken jenerik kapanış kısmında tercih edilir. Yazı tipi, boyutu ve konumu kullanıcı tarafından düzenlenebilir. Ses ekleme de programın önemli bir özelliğidir. Videoya arka plan müziği veya ses kaydı eklenebilir. Müzik ekle seçeneğiyle bilgisayardan şarkılar yüklenebilir, ayrıca anlatımı kayda al özelliğiyle seslendirme yapılabilir. Ses dosyalarının başlangıç ve bitiş noktaları kullanıcıya göre ayarlanabilir. Movie Maker aynı zamanda fotoğraflardan video hazırlamayı da mümkün kılar. Fotoğraflar eklendikten sonra aralarına geçişler ve efektler konularak slide gösterisi tarzında bir film hazırlanabilir. Bu özellik özellikle anı videoları veya sunumlar için tercih edilir. Sonuç olarak, Windows Live Movie Maker video düzenleme konusunda başlangıç seviyesindeki kullanıcılar için ideal bir yazılımdır. Karmaşık programlara kıyasla çok daha basit bir arayüze sahip olması, temel düzenleme ihtiyaçlarını karşılaması ve ücretsiz olması onu cazip hale getirir. Video ve fotoğrafları birleştirmek, müzik eklemek, yazı ve efektlerle süslemek isteyen herkes bu programla kendi filmini kolayca hazırlayabilir.